Sinan, ne haber?
İyilik Yılmaz abi.
Nasıl içerisi, müşteri var mı?
Var var, çok iyi.
Tamam, kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah seni kahvaltı salonunda göremeyince merak ettim.
Evet, sana haber veremedim, çok ani oldu.
Evet, sonra otelden ayrıldığını öğrendim.
Babamla müthiş bir konuşma yaptık Yılmaz. Sana anlatmak için sabırsızlanıyorum. Artık bizi destekliyor. Hatta fabrikanın açık pazara mal üretmesini bile teklif etti. Öğleden sonra bir toplantı istiyor. Uygun musun?
Evet, uygunum. Peki artık evde mi kalacaksın?
Evet. Babamı görecektim dün akşam. Benimle otele geldi, eşyaları topladık. Hali o kadar dokundu ki beni çok sevdiğini biliyorum ama bayağı evi terk ettim falan sanmış. Apar topar otelden bir çıkışımız var ki evlere şenlik. <laughs>
Açıkçası bu işin önünü göremedim çocuklar. Bu kadar başarılı olup böyle para getireceği aklıma bile gelmedi. Mekan televizyonda izledim. Çok etkilendim. Çok büyük bir yer bulmuşsunuz. Çok güzel düzenlemişsiniz. Büyük düşünmüşsünüz zaten. Filiz'e de söyledim. Şimdi daha ciddi olarak teklif ediyorum. Biz tekstil olarak açık pazara mal üretmek istiyoruz. Bu hızla devam ederseniz bize ihtiyacınız olacak zaten.
Ben Yılmaz'a kısaca anlatmıştım zaten. Ne diyorsun?
Çok güzel bir teklif bence. Ama kurulun diğer üyeleri ne diyecek bilmiyorum.
Onlar ne düşündüğü umurumda değil açıkçası. Şirketin kurtulması için bir yol bulduysak herkes bunu kabul etmeli.
Ömer itiraz edebilir baba. Onu atlama.
Her konuda olumlu anlaşmamız gerekmiyor. Evet, sonuç?
Tamam, bence çok uygun.
Bence de.
O zaman yarın yönetim kurulunu topluyorum.
Çok iyi oldu. Fason atölyeleriyle bu işi götürmemiz çok zor olacaktı.
Öyle.
Ama onlar da çalışmaya devam edecekler, konuştum. Hatta modelleri hazırladım bile. Evet, yollarımız burada ayrılıyor.
Evet, e, ama artık iki yabancı değiliz değil mi?
Hayır değiliz.
Yine de seninle aynı otelde kalmaktan memnundum. <laughs> Artık sabahları yalnız kahvaltı edeceğim yani, öyle mi? Ee, gece çalışmamız gerekirse ne olacak?
O zaman gelirim ya da burada çalışırız.
Peki, hadi git artık. Görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Yani fabrika pazara çalışacak artık, doğru mu anladım?
Daha doğrusu pazarda da çalışacak. Kendi işlerimizde devam ediyor tabii. Neyi sevmedin?
Nasıl yani?
Bir şey seni rahatsız etti.
Evet.
Yılmaz'ın bu kadar içimize girmesi. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ona güvenmiyorum. Sanki sotaya yatmış bir şey bekliyor, bilmiyorum.
Anlıyorum seni ama bu defa samimi. İşe kendini Filiz'den daha fazla vermiş. Planlamış, uygulamış.
Olabilir. Bunlar beni kesmiyor açıkçası. Filiz'e de bu kadar yakın olması hiç iyi değil. Onu nasıl üzdüğünü hatırlasana.
Evet, bunu unuttum sanma. Bana sadece iş ilişkileri var gibi geldi. Hatta eminim başka bir şey yok. Olsa anlardım. Özellikle Filiz çok rahattı. Zaten şu dar boğazdan bir çıkalım, Yılmaz'ın hisselerini almak için konuşacağım.
Satarsa tabii.
Niye satmasın? İyi bir teklif herkesi baştan çıkarabilir.
Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Neyin var senin?
Gece iyi uyuyamadım anne. Elif nerede?
Yürüyüşe gitti. Gelmek üzeredir, epey oldu.
İyi, ben bir duş alayım o zaman.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi Erol? Şirketin işlerine daldın ama oğlun daha zor durumda bence.
Bugün konuşmaya çalıştım ama olmadı. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sözü Yılmaz Akın'a veriyorum. Biliyorsunuz Filiz Tekiner'le birlikte açık pazar projesini yürüttüler.
Önünüzdeki dosyalarda açık pazarın bir haftalık kar raporu bulunuyor. Okuduğunuzu farz ederek geçiyorum. Bu iş yürüyor. Biz birkaç önemli şehirde pazar açma kararı aldık. Hatta bununla ilgili mekan önerileri dosyalarda bulunmakta. Bu konuyla ilgili olarak Erol Bey'in birlikte çalışma teklifini size sunmak istiyorum. Tekstilin açık pazara mal üretmesini teklif etti, biz de uygun buluyoruz.
Yani fabrika pazara mı çalışacak?
Evet.
Peki tekstil işleri ne olacak?
Onlar devam edecek tabii.
Bu nasıl bir uygulama peki? Yani örneğin diğer şehirlerdeki pazar mekanları, üretilecek malın dizaynı, kalitesi konusunda nasıl karar vereceğiz? Bu kararları kim verecek?
Kurul karar verecek tabii. Bu ortak bir çalışma.
Seni ilgilendiriyorsa gidip mekanları yerinde görebilirsin Murat.
Tabii ilgilendiriyor. Üreteceğim malın nerede satılacağını görmek isterim şahsen.
Zaten ikinci aşama da bu. Ben yarın gidip bakacağım mesela. İstersen benimle gelebilirsin.
Olur, gelirim.
Artık oylamaya geçelim mi? Ben bu projeyi destekliyorum arkadaşlar. Evet, kabul edenler.
Teklif kabul edilmiştir. Ömer odasında mı?
Evet efendim.
Yarın akşam uçağıyla da döneriz o zaman.
Zaman yeter değil mi?
Yeter de artar bile. Hatta dönüş saatini geçe alırız. Sana güzel bir yemek ısmarlarım.
Yine buldum bir eğlence.
Ne oldu Ömer? Neden oylamaya katılmadın?
Çünkü bu fikri hiç beğenmedim baba.
O zaman daha iyi bir fikrin var demek. Şimdi kişisel gerginlikleri bir kenara bırakmanın tam zamanı Ömer. Hele daha iyi bir fikrin yoksa. Senden de iyi çözüm önerileri bekliyorum. Buna şiddet
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.